Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf konusu olan karekök kavramı, karekök nedir, karekök başlangıcı nasıl çözülür bunları öğreneceğiz. Hemen konumuza geçelim. Karekök kavramı. Bir sayının hangi pozitif sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma denir. 16 sayısının karekökü kök 16 şeklinde gösterilir ve kök 16 diye okunur. Kök 16 eşittir karesi 16 olan pozitif sayı demektir. Kök 16 dışarıya, 16 neyin karesidir? 4'ün karesidir. Aslında burada bir nevi üslü ifadeler kullanmış oluyoruz. Bütün sayıların neyini alıyoruz? İkinci üssünü almış oluyoruz. Yani karesini almış oluyoruz. 16 neyin karesidir? 4'ün. Karekökte 1 nedir? Adı üstünde karekök. Yani bu nedir? 2'dir arkadaşlar. Burada biz ne yapıyoruz? 4'ün karesi diyoruz. Şu şekilde gösteriyorum. Karekökümü yazdım. Bu nedir 16? 4'ün karesidir. Buradaki kare ile buradaki karekök ifadesi birbirini götürüyor. Ve dışarıya ne kalıyor sadece? 4 kalıyor. Bu şekilde çözülür. 81 neyin karesidir? 9'un karesidir. 81 ne olacak? 81 neyin karesidir? 9'un karesidir değil mi? Buraya 9'un karesi olarak yazıyorum. Buradaki kare kökle buradaki içerideki kare birbirini götürüyor. Bu yüzden ne olacak? Dışarıya ne kalacak? Sadece 9 sayısı kalmış olacak. 25 nedir? 5'in karesidir. Dışarıya 5 olarak çıkar. 1, 1'in karesidir. 1'in karesini zaten 1'in hangi kuvvetini alırsak alalım neydi? 1'di. 1 çarpmada etkisiz elemandı. 1, 1'in karesi dışarıya 1 olarak çıkar. 49, 49 neyin karesidir? 7'nin karesidir. Dışarıya 7 olarak çıkar. 100 aynı şekilde 10'un karesidir. Dışarıya 10 olarak çıkar. Bir tam sayının karesi olan sayılara karesel sayılar veya tam kare sayılar denir. 1'den 20'ye kadar olan tam sayıların karelerini bilirseniz soru çözerken hız kazanabilirsiniz. Mutlaka 1'den 20'ye kadar olan tam kare sayıları odanızın köşesine, ders çalışma masanızın üzerine veya ders çalıştığınız masanın karşı duvarına falan yapıştırabilirsiniz. Soru çözerken de veya işte soru çözmekten sıkıldığınızda arkaya yaslanırken orada önünüzde olursa sürekli görmüş olursunuz ve gördüğünüz bir şey de zihninizde kalır. Bunun çıktısını alıp çalışma masasının bir köşesine eğer koyarsanız daha çabuk öğrenirsiniz ve karekök sayılarını da daha çabuk çözersiniz. Şimdi 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49 olarak devam edecek. Hemen sorularımıza geçelim.
Aşağıda alanı verilen karelerin bir kenar uzunluklarını bulunuz demiş. Şimdi 81 neyin karesidir arkadaşlar? 81 neyin karesidir? 9'un karesidir değil mi 81? Ne yapıyoruz? Kök 81 yazıyoruz. Alanı verilmiş çünkü. Benden bir kenar uzunluğunu istiyor. Kök 81 dışarıya ne olarak çıkar? Kök 81 dışarıya 9 olarak çıkacaktır. Şuradan rengimizi değiştirelim hemen. Şimdi 30 santimetreye geldik. Bunu nasıl yazıyoruz? Biz kök 30 olarak yazıyoruz. Kök 30 bir şeyin karesi midir? Değildir. O yüzden ne diyoruz biz buna? Kök 30 olarak dışarıda, yani kökün dışarısına çıkmadığı için kök içerisinde kalacaktır. Kök 30'dur. 144 neyin karesidir diye düşünüyoruz. Hemen karekök içerisine aldık. 144 dışarıya çıkar mı? Karekök dışına çıkar mı? Çıkmaz mı? Ona bakacağız. 144 neyin karesidir? 144 12'nin karesidir değil mi arkadaşlar? Karekök içerisine aldığımda buradaki kare ile buradaki karekök ifadesi birbirini götürdü ve dışarıya ne olarak çıktı? 12 olarak çıkmış oldu. 11. 11 neyin karesidir? 11 düşünüyorum. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25. 11 hiçbir şeyin karesi değil. O yüzden bu şekilde kök içerisinde kalıyor ve kök 11 olmuş oluyor. 57 adet birim fayansa en az kaç tane fayans eklenirse bir kare oluşur demiş. Şimdi 57'yi kök içerisine aldığımda 57 kök dışarısına çıkacak mı? Çıkmayacak. Çıkamayacak yani daha doğrusu. 57 kök dışına çıkamayacak. O yüzden ben ne yapıyorum? İki değer arasına bakıyorum. 57 hangisine daha yakın diye bakıyorum. Kök 57 ne ile ne arasında iki tane bulacağız. Kök 57. Kök 57'den önce gelen sayım nedir arkadaşlar? Kök 49'dur. Kök 57'den sonra gelen sayım nedir? Kök 64'tür değil mi? Kök 64. Ben bakıyorum. 49'a mı daha yakın? 64'e mi? Öncelikle 57'den 49 çıkaracağım. Hangisine daha yakın olduğunu bulmak için. 57'den 49 çıkardım. Buradan 17'den 9 çıkardım. Kaç kaldı? 8. Cevabım burada 8 oldu. Bir de ne yapıyorum? 64'ten 57 çıkarıyorum. Hangisine daha yakın olduğunu bulmam için. 64'ten 57 çıkardığımda sonuç ne olacak? 7 olmuş olacak. Hangisine daha yakın oluyor? 64'e daha yakın olmuş oluyor. Aradaki fark kaç? 7. Yani kaç tane kare daha fayans eklenirse bir tam kare olmuş oluyor? 7 tane tam kare 7 tane fayans eklenirse 57'ye 64 oluyor. Da tam kare olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabım 7 olacak. Aşağıda verilen eşitliklerden doğru olanları yuvarlak içine alınız demiş. Şimdi kökümün dışında eksi olabilir ama kökümün içinde eksi olamaz arkadaşlar. Kökümün içi eksi olamaz çünkü mutlak değerli alınır. Bu eksi olamaz. O yüzden bu doğrudur. A doğrudur. 25 dışarıya 5 olarak çıkar ve kökün önündeki işareti de aynen yazarız. Kök 0 dışarıya 0 olarak çıkar, doğrudur. 11'in karesi dışarıya 11 olarak çıkar, doğrudur. Bu yanlıştır. Eksi 3 olması gerekir. X kare eşittir 16 ise x eşittir 4 veya x eşittir eksi 4'tür. Bu da doğrudur diyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen karelerin alanları sırasıyla 144 cm kare ve 49 cm karedir. Tüm şeklin çevresini bulunuz demiş. Şimdi 144 neyin karesidir? Önce karekök içerisine alalım ve dışarıya çıkartmaya çalışalım. 144 ne olarak çıkar dışarıya? 12 olarak çıkar değil mi? Çünkü 12'nin karesidir. 49 kök 49 içerisine aldım. Kök 49 nedir? Kök 49 da 7'nin karesiydi zaten. 7'yi de buraya yazdım. Şimdi benim buradaki küçük karemde burası ne oldu? 7 oldu. 7. 7. Benden ne istiyor? Tüm şeklin çevresini istiyor. Burası 12 oldu. Burası 12 oldu. Burası 12 oldu. Burası 12 pardon 5 nereden geldi? Burası 12 oldu. Aklım hemen yandakine geçti. Şöyle silelim onu hemen. Burası 12 oldu. Şimdi burası 7 oldu. Toplam 12 olacağı için 7'ye 5 eklediğimde 12 olacak. Şimdi toplayacağım. 12 artı şeklin çevresini istiyor benden. 12 artı 12 artı 12. Bu şeklin içerisinde olduğu için bunu almıyorum. Sadece neyi alıyorum arkadaşlar? Sadece 5'i alıyorum. Çünkü şeklin çevresi şu şekilde devam ediyor. Burayı gelmiyor. O yüzden o kısmı almıyorum. Artı 5 artı 7 artı 7 artı 7.
Şimdi ne yapıyoruz? 12, 12, 12, 36 yaptı. 7 tane 3, 21 yaptı. 36 artı 5 artı 21 dedim. Topladığımda da 6, 5, 1 daha toparlayalım. 36 artı 26 topladığımda da 62 yapmış olacak cevabım. Yani şeklimin çevresi 62 olmuş oldu. Ne yaptık? Öncelikle 144'ü karekök dışına çıkardık. Daha sonra 49'u karekök dışına çıkardık. Ve şeklin çevresine sayılarımızı güzelce yerleştirdik ve çevresini ne yaptık arkadaşlar? Toplama işlemiyle cevabımızı bulmuş olduk. 92 adet birim kareden en az kaç birim kare çıkarılırsa bir tam kare elde edilir demiş. Az önce yaptığımız sorunun bir farklı versiyonu. Öncelikle 92 hangi tam kareye daha yakın diye bakıyorum. Ne gelecek? 92'yi ortaya aldım. 92'den sonra gelen tam kare 100'dür. 92'den önce gelen tam kare nedir arkadaşlar? 81'dir. Hangisine daha yakın? 81 ile 90, 81, 92 81'e mi daha yakın? Yoksa 100'e mi daha yakın diye bakıyoruz. Şimdi 81'e kaç eklersem 92 olacaktır. 92'den 81'i çıkardığımda yine çıkarma işlemiyle aradaki farkı bulabiliriz. Burası 11 oldu. 100'den 92 çıkardığımda, 100'den 92 çıkardığımda kaç kaldı? Aradaki fark 8 oldu. O zaman hangisini yapacağız? Biz 100'e daha yakın olduğu için en az kaç birim kare çıkarılırsa çıkarma işlemi yapacağız. En az kaç birim kare çıkarılırsa bir tam kare elde edilir demiş. Çıkarma işlemi yapacağımız için hangisini alıyoruz? 11'i almış oluyoruz. Cevabım da 11 olacaktır. Burada ekleme yapmam gerekiyor. 92'ye 8 eklemem gerekiyor. Burada da çıkarma işlemi yapmam gerekiyor ki 11 tane çıkartırsam bir tam kare elde etmiş olacağım. Olduğuna göre A bölü B ifadesinin değerini bulunuz demiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle şu kare olanları dışarıya bir çıkartalım. 2 olarak çıkar. A'yı yapıyorum önce. 2 olarak çıkar. Kök 4. Kök 81 9 olarak çıkar. Değil mi? Artı dedim. Kök 49 7 olarak çıkar. Artı dedim. Kök 16 4 olarak çıkar. Eşittir. Ne dedik? A dedik.
A da buradan topladığımda 9, 2 daha 11, 7, 4 daha 11, 11, 11 ne yaptı? 22 yaptı. A 22 çıktı. Şimdi gelelim B'yi bulmaya. 64 dışarıya 8 olarak çıkacak. Kök dışına. 9, 3 olarak çıkacak. Artı dedim. 1, 1 olarak çıkacak. %10 olarak çıkacak. Bunları da topladığımda 8, 3 daha 11, 1 artı 10, 11. Yine ne yaptı? B'de 22 olmuş oldu. Hem A hem de B birbirine eşit oldu. Benden ne istiyor? A bölü B, yani 22 bölü 22 diyor. Cevabım ne olacak arkadaşlar? 1 olmuş olacak. Gördüğünüz gibi kareköklü sayılarda bu şekilde çözümü çok kolaydır arkadaşlar. Bir sonraki karekök videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.